Evet, merhabalar bugün. Yine Allah'ın belası bir fnaf fan yapımıyla karşınızdayım. Fakat bu oyunun bayağı bir farklı bir yönü var. Bu oyundaki işte robotlar bizim kendi mikrofonumuzdan sesimizi duyabiliyor. Evet. Ciddiyim ya gerçekten. Ben hani benim sesime göre adamlar beni öldürmeye gelecek yani, böyle bir muhabbet. Çok merak ediyorum. Buna benzer bir oyun oynamıştım zaten, öyle hatırlıyorum. Don't Scream miydi? Öyle bir oyun vardı. Yani özet olarak böyle yani sesimi algılayacak. O yüzden bir tık sessiz konuşmam lazım bu videoda. Yani sesim fazla çıkmayacak. Ama biz bir şekilde gene ayarlarız. Bilmiyorum ya. Bakalım. Merak ediyorum ben de. Nasıl yapmışlar? Acaba gerçekten hani harbiden algılıyor mu onu merak ediyorum derken. Evet aşağıda, evet gördüğünüz gibi zaten aşağıda bir bar var. Oo, onun satayım, çok çok bağırıyorum. Şeymiş ya bu. Hani böyle VHS tarzı videolar olur ya. Biraz daha gerçekçi yani. Öyle bir filtresi var oyunun. Sağ altta Mart 2 2015 tarihleri görünmekte. Saat 2. Gece 2. Ananı sikeyim. Koşabiliyoruz. Bir dakika. Tamam. Oyunu durdurabiliyoruz. Bu güzel bir şey. Koşabilmemiz ama hiç iyi bir şey değil. Çünkü kovalayabileceğimiz büyük ihtimal kovalanacağız yani. Cümleyi kuramadım. Mesela <laughs> olmadı lan Allah kahretsin. Oğlum bu ne? Tamam. <laughs> En azından çalıştığını biliyoruz abi. O kırmızıyı geçtiği anda koşmaya başlayacağım. Flash'ımız var mı? Varmış. Tamam, güzel. O solda zoom yapabiliyorum. Sağ ne yapıyorum? He, bu şey galiba. Hani Outlast 2 oynayanlar bilir. Açıyorsunuz bunu. İşte mesela yan odada ses var mı? İşte önümüzdeki odada ses var mı gibi gibi. Onları galiba algılıyoruz frekansları. Ama normal sesimle konuştuğumda fazla bar yükselmiyor. O yüzden iyiyiz yani. Normal bir video çekebileceğim en azından. Altıma sıçıyorum, altıma sıçıyorum. Ooooo! Çok korkunç, çok korkunç. Ananı satayım, bu ne? <laughs> Bu ne oğlum? Oyunun mekanikleri bok gibi. Abi iğrenç koşuyoruz yani. Böyle bir mekanik yok. Bok kokuyor yani mekanik. Tamam, en azından diğer odada olduğunu biliyorum. O yüzden buraya rahatlıkla gidebilirim diye düşünüyorum. Ne yapacağız şimdi bakalım. Benim normal ofiste oturmam gerekmiyor mu yani? Bu arada şöyle bir şey fark ettim. Oyunu ilk başladığınızda oyunu durdurabiliyorsunuz ama Oyuna siktimin yerine nereden geliyor? Oyunu başlattıktan sonra o imkanımız kalkıyor. Okey. Altıma sıçıyorum. Sıçıyorum, sıçıyorum, sıçıyorum. Ananı karşıda bir şey var zannettim. Orada. Buradan gideceğim. Oyunun koşma mekaniği çok kötü biliyor musunuz? Ananı sikeyim, burada mı? Nerede? Bence burada. Buradan gitmem lazım. Elimdeki ne boka yarar bilmiyorum. O ses ne? Orospu. Sakin, sakin olmalısın, sakin olmalısın. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Çok korkuyorum. Burada mı oğlum? Burada, burada, burada. Buradan gitmem lazım. Ananı sikeyim, çok ses geldi. Nerede bu nasıl belalı? Sakin, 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 sakin. Buradan gideceğim. 2,5 dakikadır ölmedim. Bence bu da başarıdır. Bu videoyu bu mikrofona çekmem biraz sakıncalı oldu. Çünkü zaten sesi az getir yani. Sesi az... Ananı konuşamadım orada. Sesimi zaten az çıkartan bir mikrofon. Şey olduğu için. Pop filtre olduğu için. Bir de kulaklık mikrofon olduğu için biraz zor. O yüzden. Ama ne diyorum ben ama. Oo, ofise geldim. Yes. Ölmeden buraya kadar geldiysem bence oyunu bitiririm. Ne yapmam lazım? Oynayabiliyor muyum? Ya buraya öylesine yapmışlar. Üçüncü oyun olması biraz kötü oldu ya. <laughs> Vallahi. Şu an var ya, korkumdan gülmeye çalışıyorum ya. Azalsın diye biraz. Elimdeki ne boku yarar bilmiyorum. Onun o ses neydi? Burası neresi? Bu video büyük ihtimal en sessiz videolarımdan bir tanesi olacak. Ananı sikeyim ya. Oğlum nereden Altıma sıçıyorum, altıma. Altıma sıçıyorum. Burada mı? Umarım burada değildir. Sakin, sakin, sakin. Oyunun ses sistemi bok gibi. Anlayamıyorum. Ve evet. Geldiğim yere tekrar geri mi geldim gerçekten? Yoksa burası çıkış mı gerçekten? Bir dakika. Lütfen. Amına koyayım, neyle yapacağım? Evet, başladım ya burası gerçekten. Bu oyundaki peki amacım ne? Dostlar, biliyor musunuz? Vallahi geldiğim yere tekrar geri geldim. Başladığım yere tekrar geldim, pardon. Amacım buraya mı gitmek? Isıracağım mı oğlum telleri, ne yapacağım?
Korkmayın dostlar. Gerçek hayatta sesler gelmeye başladı. Bu ne? Arkamda. Ananı sikerim orospu çocuğu. Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Sakin sakin sakin. Allah'ım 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 Allah'ım. Gelme gelme gelme. Çok konuş. Çok konuş. Biraz önebileceğim. Biraz önebileceğim. Anış anış. Tamam bak bu oyunu şu an birine oynatmak istedim. Hiç çok korkusuz bir adam bu arada kendisi söylüyor.
Ne oluyor oğlum? Ha bunu sen mi diyorsun bra? Az önce bağırmanı gördük amına koyayım. Ama sesimi mi duyuyor? Susarsan beni şey yapıyor mu? Ne bu? Aa! Gerizekalıymış ha. Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! İyi jumpscare o kadar korkunç değilmiş. Oğlum altıma sıçtım. Bu ne amına?
Tamam son kez oynuyorum. Bu sefer geçeceğim. Geçemezsem de geçememiş olacağım. Acaba o beyaz hani şeyler var. Bekle göstereceğim. Amına sokayım alınmıyor. Bu oyun sadece galiba kovalama oyunu. Başka bir amacımız yok yani. Ben kapatıyorum oyunu. Allah'a emanetsiniz. Kapattım. Abi dayanamadım amına koyayım. Çok korkutucu ya. Açıklamaya zaten oyunun linkini veririm. Oradan siz de deneyebilirsiniz. Yani sadece benim ödlek biri olmadığımı size kanıtlayacağım. Kendiniz de oynayın. Kendiniz de test edin. Bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz saçma bir video oldu ama yani eğlenceli bir video oldu aslında. Yorumlara önerebileceğiniz oyunlar varsa yazın lütfen. Şimdilik görüşmek üzere. İyi günler.